Önerge üzerinde teklif sahibi olarak Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer konuşacaktır. Buyurun Sayın Çakırözer. Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yerel seçimlere verilen aradan sonra bugün yeniden bir aradayız. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ülkemizin geleceği gençlerimizin barınma krizine çözüm adına karşınızdayım. Maalesef 22 yıllık AK Parti iktidarı gençlerimize arzu ettikleri eğitim öğretim ortamını hazırlamadı. Türkiye'nin dört bir yanında üniversitelerdeki milyonlarca öğrenci barınmadan güvenliğe, sağlıktan beslenmeye birçok sorunla yüz yüze. Ve bu sorunlar nedeniyle her gün üniversite hayallerini sonlandırma zorunluluğu ile karşı karşıya. İşte rakamlar. Sadece geçen yıl ikametleri dışında bir şehirde üniversite kazanan 716 bin öğrencinin 157.576'sı kayıt yaptırmadı, yaptıramadı. YÖK'ün kendi raporuna göre son 5 yılda 2 milyon üniversite öğrencisi okulunu bıraktı. Peki neden? Neden kayıt yaptıramıyor? Neden okullarını bırakmak zorunda kalıyorlar? Çünkü bu hayat pahalılığı yüzünden barınma ve beslenme başta olmak üzere temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. AK Parti iktidarı barınma krizine hiçbir kalıcı çözüm üretmiyor. Yurtlarda kalan öğrenci sayısı her yıl artıyor. Ama nasıl artıyor? 4 kişilik odalar önce 6, sonra da 8 kişiyle tıka basa doldurularak artıyor. Peki yurt bulamayan öğrenci ne yapacak? Parası varsa özel yurda girecek ya da ev kiralayacak. Özel yurt ücretleri kiradan farksız. Bir üniversitelinin yaşam maliyeti büyük şehirlerde asgari ücreti çoktan geçmiş durumda. Öğrenci kenti memleketim Eskişehir'de devlet yurdu bulamayan öğrenciler 10 bin, 15 bin lira kiralar karşısında çaresiz. Başka ne var peki? Bu iktidarın desteğiyle büyüyen vakıf ve tarikatların, türgevlerin, ensarların yurtları var. Bu yurtlar yoksul evlatlarımız için bir seçenek değil, mecburiyete dönüşmüş durumda. Ama bakıyorsunuz bu yurtlardaki vahim ihmaller ve denetimsizliklerin sonucu yaşanan facialar, intiharlar, tacizler nedeniyle aileler diken üstünde. Ensar Vakfı Karaman Yurdu'ndaki tecavüz skandalını ve bir kereden bir şey olmaz diyen bakanınızı, Aladağ'da 11 evladımızın yanarak ölmesini, tarikat odalarında intihara sürüklenen Enes Kara'nın yalnızlığını ve daha nice hepimizin yüzünü kızartan vakayı unutmadık. Biz unutmadık ama bu iktidar zerre kadar ders almış değil. İşte seçimlerde başta Eskişehir'deki adayınız olmak üzere adaylarınızın en büyük vaadi belediye kaynaklarını bu tarikatlara daha fazla aktaracağız demek oldu.
Peki ya evlatlarımıza emanet ettiğimiz devlet yurtlarında yaşananlar? Evlatlarımız yurtlarda denetimsiz asansörlerin kazalarında can veriyor. Yeterli beslenme bir yana, tarihi geçmiş bozuk gıdalara muhtaç bırakıldıkları için zehirleniyor. Hakkını aramaya kalkan öğrencileri ise bu iktidar yaka paça gözaltına alıyor. Ve maalesef gencecik evlatlarımız çareyi yaşamlarına son vermekte buluyor. AK Parti iktidarında öğrencilerin, gençlerin hayalleri kalmadı, idealleri bitti. İşte biz diyoruz ki gençlerimiz, öğrencilerimiz sadece yoksulluk nedeniyle bu yurtlara mahkum edilmesin. Bakın, vergilerimizden 2021'de 286 milyon lira, 2022'de 566 milyon lira ve 2023'te tam 1 milyar 24 milyon lira bu vakıf ve tarikatlara ayrılmış. Bu yıl için aylık 4 bin lira, 5 bin lira öğrenci başına destek veriliyor. Aynı desteği özel yurtlar için de, belediyelerimizin yurtları için de sağlayalım diyoruz. Gençler kalacağı yurdu hür iradesiyle seçebilsin. Yurtta kalmak istemiyor mu o evladımız? O zaman kendisine aynı miktarda kira yardımı verelim. İki arkadaş, üç arkadaş düzgün bir ev kiralayıp ailelerine yük olmadan eğitimlerini sürdürebilsinler. İşte bu kanunun özü budur değerli arkadaşlarım. Sayın milletvekilleri, eğitim toplumumuzun kalkınmasının temel taşıdır. Gelin evlatlarımızı baskı, taciz, şiddet ve hatta intihar haberleriyle gündeme gelen tarikat yurtlarına mahkum etmeyelim. Gelin bugün evlatlarımıza hayal ettikleri üniversite ortamını yaratmak adına ilk adımı birlikte atalım. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in 31 Mart akşamı söylediği gibi bu seçimi gençler kazandı. Bir gün gidecekler denilen gençler bir seçim daha beklemeye karar verdiler.
Buyurun tamamlayın Sayın Çakırözer.
Gelin bu gençlerimizin hayallerini, hayatlarını çalmayalım. Barınma ve beslenme yardımı sağlayarak bu hayat pahalılığı ve yoksulluk karşısında eğitimden koparılmalarını birlikte önleyelim. Ama yok, buradaki eller bu teklife de hayır demek için kalkacaksa bir seçim daha beklemeye karar veren o gençler mutlaka ama mutlaka size ilk sandıkta dersinizi verecektir. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Çakırözer.